Tıt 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 tıt. Tıt tıt. Tıt tıt. Aa, aa. Diyorlardı ki ilk başta. Bu pizza dükkanı çok korkunç diyorlardı. İşte değil. Aa, bacağım kırıldı. Kalkmam lazım. Neden? Neden? Aa! Aa, bizi duyacak galiba. Çok korkuyorum. Bir şey söyleyeceğim. Tipsiz Abdurrahman bizi daha önce hiçbir şey yapmadı mı? Anne! Seni öldüreceğim lan. Aa! Tipsiz Abdurrahman. O tipsiz Abdurrahman değil bir kere. Abdurrahman. Ne olur. İlk önce ben bozuk para atacağım. Hadi bakalım. Dıt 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 dıt. Lan! Sesinizi duyuyorum küçük bok animatronikler. Neredesiniz? Pantolonlu ceket, pantolonlu ceket. Ceket. İyi de bizim pantolonlu ceketimiz yok. Anneciğim. Bir daha sizi görmeyeceğim. Ucu atlattım. Koşmamız lazım. Koş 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 koş. Aa. Heh, tamam. Yok galiba. Neyse. Sus, sus. Hiçbir şey anlayamadım ki. Sus. Ya yeter ya, hiç susmak istemiyorum. Yeter. Onu yenmemiz için bir plan olması lazım. Ve en büyüklerimiz Freddy. O zaman kamerala bakarım. Hı? Anne! Sizi öldüreceğim. Aa, galiba biz çok büyük sıçtık. Sizi çok fena öldüreceğim. Gelin buraya. Benim uzun çipsimi alem attın. Aa! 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 Çok canım acıdı. Aa! Aa! Ne oluyor be? Aa! Sizin işinizi bitireceğim küçük animatronikler. Aa! Ne diyor bu? Ben de anlamadım. Ama bir çözüm bulmalıyız. Çok sinirli gibi gidiyor. Ne haber çocuklar? Aa, ödümü patlattım be. Ben de ödünü patlatmadım. Özür dilerim. Ha. Fuck you.
Açın kapıyı. Size son kez bir daha söylüyorum. Açın. İşte bir de kutular. Ben hain kutuyum.
Fuck you bitch. Ne açıyoruz?
Açın dedim sana. Vah, ben de tekmeyle açalım. Neredesiniz siz? Neredesiniz? Neredesiniz? Ay, kaşındı. Onu ele geçirmemiz lazım. Ha? Tombala! Aa, işte budur. Aa, gözüm kırıldı. Aa. Aa, çok kötü. Yes! Kazandık! Yes! İşte bu. Hı. Hayır, yeter. Hı, hı.
Şimdi sıçtılar. Merhaba.